Peki Türkiye'den çok başvuru alıyor musunuz?
Başlamadan önce abone olup köşedeki bildirimleri açmayı unutmayalım. Teşekkürler.
Yani Ankara Anlaşması kadar değil ama alıyoruz. Temsilci vize var. Ondan bahsedeyim. Ondan çok fazla başvuru alıyoruz bu ara. Yani belki bizim, bilmiyorum, bizim profilimize uygun mu? Hani biz daha çok böyle genç meslek sahibi kişilerden oluşuyoruz ama normalde temsilci vize diye bir vize türü var. Ankara Anlaşması'na belki bir alternatif olabilir. O da şöyle, İngiltere'de, Türkiye'de hali hazırda veya başka bir ülkede hali hazırda bir firmada önemli bir pozisyonda çalışıyorsanız, yönetici bir pozisyonda çalışıyorsanız firma sizi İngiltere'ye şube açmak için gönderebiliyor. Buna temsilci vize deniyor. Burada baktıkları şey firma hali hazırda kâr ediyor mu?
Anladım.
Gerçekten aktif bir firma mı? Yani İngiltere'ye şube açabilecek durumda mı? İkinci baktıkları şey de bu temsilci bu firmada çalışıyor ve gerçekten de pozisyonu da hani bu işi yapabilecek bir pozisyon mu? Yani tamamen böyle ucu açık bir ifade. Hani bunu biz kendi deneyimimizle artık kendi görüşümüzle anlıyoruz. Yani diyoruz ki tamam, bu kadar maaş alıyorsanız, bu kadar zamanda çalışıyorsanız, altınızda da şu kadar kişi çalışıyorsa tamam, siz artık temsilci vizesine başvurabilirsiniz diye biz değerlendiriyoruz artık. Bunun güzelliği şu, ilk seferde 3 yıllık vize veriliyor. Bu kişi kendisi ve ailesiyle beraber buraya geliyor temsilci. Sonra burada o şubeyi kurmak için ve aktif hale getirmek için 3 yılı var. 3 yıl sonunda eğer şirketi kurdu bir şekilde, şirket devam ediyorsa, yani açtıysa bu bile yeterli. 3 yılı sonunda uzatmak için başvuru yapıyor. 2 yıllık daha vize alıyor ve 5 yıl sonunda süresiz oturum sahibi olabiliyor, vatandaş olabiliyor. Bu İngiltere, yani bunda şöyle bir dezavantaj var ama. Şimdi Türkiye'de bu pozisyonda olan kişiler genelde diyor ki ben gelmek istiyorum. Hani çalışanımı göndermek istemiyorum. Ben gelmek istiyorum. <chuckles> Yani genelde öyle oluyor. Onda da şöyle bir imkan var. Şirkette %50'den az hissedarsanız siz de gelebiliyorsunuz. Yani ama aynı zamanda yine çalışan olmanız lazım. Hani müdürsünüz şirketinizde, limited şirketiniz var.
He.
Hem müdür hem sahibisiniz. Ama hissedarsınız, yani %50'den az hisseniz var. Veya bu hisseyi devredebilirsiniz. Yani örnek veriyorum %100 hisseniz var ama %50'sini başkasına devrettiniz. Sonrasında bu başvuruyu yapabiliyorsunuz. Yani burada bu başvuruya bir zemin hazırlamak mümkün.
Peki.
Bu yine
Kesinlikle.
hani hali hazırda şimdi Türkiye'de çok fazla yine <chuckles> böyle samimiyetle söyleyeceğim. Türkiye'de böyle çok fazla işte SGK'da şu şirkette görünüyorum işte. Hani çalışıyorum ben aslında öğrenciyim ama şurada da işçiliğim devam ediyor gibi durum çok fazla. Hani belki öyle bir durumu olan adaylar için uygun bu aslında. Yani benim şöyle müvekkillerim oldu, yani babasının şirketinde çalışıyor aslında mesela ama İngiltere'de çok gelmek istiyor. Tamam o zaman sizi temsilci vizeyle getirelim deyip getirdiğimiz, hani o şekilde de olabilir.
Süper.
Evet, sorularımız var. Onları da alalım bu arada.
Mustafa'nın Köse'nin bir sorusu vardı. Hiç muhasebe mesleği üzerinden gönderdiğiniz oldu mu diye sizin tecrübelerinizden.
Bu yani işçi vizeyle hiç muhasebe yapmadım. HR yaptım.
İnsan kaynakları yaptım ama muhasebe uygundur.
Evet.
Yani siz muhasebe alanında İngiltere'de iş bulursanız gelebilirsiniz. Meslek olarak uygun. İş teklifi almanız ve İngilizceyi de sağlamanız durumunda muhasebe olarak gelebilirsiniz. Yani denklik istemez muhasebe.
Yani bu çok ilginç ama mesela İngiltere muhasebesiyle Türkiye muhasebesinin arasında eminim çok farklılıklar vardır. Vergilendirmeler, hukuku vardır, yazışmaları vardır.
Evet.
Yani nasıl bunu yapıyorlar? Ben şaşırdım açıkçası.
Yani şöyle, mesela ben Avrupa vatandaşı bir, hani Türkiye'den değil ama Avrupa vatandaşı bir müvekkilim tax danışmanıydı, vergi danışmanıydı. Muhasebe aslında Avrupa'da bir muhasebeciydi bir anlamda. Ona mesela işçi vizesi başvurusu yapıyoruz. Mesela onda bizim gerekçemiz şu oldu: Buradaki firma müvekkillerine, client'larına değil, müşterilerine aynı zamanda işte Avrupa ile ilgili de danışmanlık vermek istiyor ve bünyesinde buna hakim birini bulundurmak istiyor. O yüzden mesela işe alıyor. Şimdi buradaki bir firmanın da bu anlamda Türk muhasebesini bilen birine ihtiyacı olabilir. Türk vergi sistemini bilen birine ihtiyacı olabilir.
Evet. Evet.
O yüzden öyle birini alabilir. Ve burada hani Ankara Anlaşması'yla gelen çok fazla muhasebeci de olduğu için şunu da söyleyeyim. Evet, fark var ama temelde bence diğer mesleklerdeki gibi hani adapte olması kolay, kurallara adapte olması yani muhasebe anlamında kolay. Çünkü yine aynı işte giderler, gelirler, belki kodlar değişiyor, oranlar değişiyor ama temel mantık aynı olduğu için çalışma anlamında yeni bir yol bulunabiliyor.
Peki ben bir şey daha buradan ekleyeyim de liste.
Hı hı.
Bu vize süreçleri ne kadar sürüyor? Mesela vizeye başvurudan ne kadar sonra genelde cevap alıyorsunuz?
Hı hı. Kısa süreli öğrenci vizesi ve ziyaretçi vizeleri 3 haftadır. 3 haftada çıkar. Onun dışında oturum dediğimiz vize türleri 3 aydır. İşçi vizesi için özel bir durum var. O da 3 haftada çıkıyor. Yani 15 çalışma gününde çıkıyor.
Bayağı hızlıymış ya.
Bu vizelerde sağlık taramasından geçiyor musunuz?
Bayağı.
Bazı hafif özürlü yani engelli olan arkadaşlarımız oluyor mesela.
Hı hı.
Bunun için bir durum söz konusu mu?
Hı hı. İngiltere için yok, hayır. Hiç öyle bir durum yok.
Hı? Vallahi ne güzel ülkeymiş İngiltere.
<chuckles>
Vallahi değil mi ya?
<laughs>
Şurada bir sorumuz var da Anıl Özgür Kaya yazmış. Beden eğitimi öğretmenliği veya cankurtaranlık ile ilgili sponsor firma bulabilir miyiz diye.
Öğretmenlik denklik isteyen işlerden biri maalesef ama cankurtaranlıkla ilgili veya belki hani personal trainer diyorlar ya, hani burada bir spor salonlarında vesaire çalışmak için eğitiminiz bunlar için olabilir.
Hmm. Evet.
Yani sizin hani çocuklara öğretmenlik yapacağım diyorsanız, okulda çalışıyorsanız denklik gerekiyor ve gerçekten neredeyse doktorluk kadar zor, onu söyleyeyim.
Hmm.
Ama özel bir firmada çalışacaksanız kendi eğitiminize, becerinizle, işte kişisel gelişimci olacaksanız veya cankurtaranlık vesaire, bu alanda tabii ki böyle bir ilana başvurabilirsiniz ve o bir teklif alırsanız işçi vizeye başvurabilirsiniz. Bu bir meslektir. Yani bunun bir kodu var. Hani bunu şundan dolayı söylüyorum. İşçi vizesinde tek tek kodların hepsi yazılmış.
Şu meslek kodları diye. Hani biz onun bir meslek olduğunu ve burada o kodla başvuru yapılabileceğini oradan kontrol edebiliyoruz.
Evet. Şu soruyu da alalım o zaman.
Evet.
Mine Alur demiş ki merhaba, belki anlatmışsınızdır bilmiyorum. Yeni katılmayan'a küçük girişimciler için nasıl acaba?
Şimdi startup vize türünden bahsedebilirim. Girişimci diyorsak startup vize türü var. Uygulaması biraz daha zor ama aslında biz, yani ben böyle söyledikten sonra biraz pişman oluyorum. Çünkü aslında hani ben öyle düşünüyorum ama belki bir sürü potansiyeli olabilir. O yüzden bahsedeceğim.
Evet.
Şimdi startup İngiltere diyor ki eğer ki bir iş fikriniz varsa ve bu iş fikri, yani İngiltere'ye gelip iş kurmak istiyorsunuz ve hani şu kadar para getirmeniz lazım da demiyor. Startup adı üstünde. Hani o iş ne kadar sermaye gerektiriyorsa o kadar sermaye göstermeniz yeterli. Ama B2 seviye İngilizce istiyor. B1'in bir üstü. Hani C1, C2 değil ama yine orta seviyede ama B1'in bir üstü. B2 seviye İngilizce istiyor. Ve diyor ki asıl şart şu. Bu iş fikriniz İngiltere'de daha önce yapılmamış, yeni, yani inovasyon diye geçiyor. Yenilik getiren bir fikir olması lazım, iş fikri olması lazım. Bu alanda yani böyle bir fikriniz varsa startup vize türünü değerlendirebilirsiniz. Burada işte nedir o fikir? Yani aslında sektör kısıtlaması yok. Yani siz kafe de açacak olabilirsiniz. İşte ne bileyim, örnek veriyorum, yine design de yapacak olabilirsiniz. Mimar da olabilirsiniz. Hiç fark etmez. Ama ben şu işi kuracağım ve İngiltere'de bu yok. Bunu ben getireceğim demeniz lazım. Yani bu böyle biraz daha
Peki olmayan bir meslek bir şey var mı İngiltere'de ya?
Yok şöyle, <chuckles> olmayan derken meslek değil de mesela nasıl?
Dünya? Yani
Ben bir örnek vereyim. Bir hani müvekkilim öyle söylemişti. Ben dedi çikolata yapıyorum, hani şekil şekil çikolatalar yapıyorum. Instagram'da satıyorum, olur mu? Baktık çok fazla var ama bu sefer biz bunu nasıl değiştirebiliriz? Ne ekleyebiliriz buna? İşte belki işte vegan seçeneği ekleyebiliriz. İşte belki çikolatanın geleceği kakao çekirdeklerini seçecek geleceği ülkeyi ekleyebiliriz. Belki kişi hani resim koyabilir, o resme göre bir şey yapabilirsiniz. Yani ne olabilirse artık. Yani vereceğiniz
Yani olan bir şeyi geliştirmek gibi bir şey olabilir yani.
Tamamen öyle. Bu da aslında yani inovasyon fikir.
Ekstra üzerine bir şey koymak.
Yani sizin vereceğiniz servis ne?
Evet.
O servise bakıyor.
Evet.
İşte ben bir kafe açacağım ama şöyle bir konsepti olacak diyorsanız o konsepte burada yoksa o tabii ki artık iş planı hazırlanması lazım onunla ilgili. Ve bunu değerlendiren de o sektörün öncü firmalarından biri değerlendiriyor. İşte bu startup'ın zorluğu orada. Yani İngiltere hükümetinden önce, İçişleri Bakanlığı'ndan önce, vizeden önce o sektöre gidiyor bu fikriniz. O sektör bunu değerlendiriyor. O sektördeki öncü firma tamam evet bu güzel bir fikir. Ben bunu destekliyorum. Bu yapılsın derse de vize başvurusu yapabiliyoruz.
Lojistikle ilgili problemler İngiltere'de çözüldü mü? Kamyon, tır şoförüne yönelik dış ülkelerden gelecek teşvik planı oluşturuldu mu diyor.
Evet, hala problem var ve bir teşvik planı oluşturuldu ama maalesef ki sadece Avrupa vatandaşları buna dahil edildi. Biz de o konuda hevesliydik. Hani bir imkan olur mu diye.
Avustralya yok mu?
Yani Avustralya bilmiyorum ama şöyle söyleyeyim, hani Avrupa ehliyeti istediler. Yani Avrupa pasaportu ve Avrupa ehliyeti istediler. Zaten problem ondan çıkmıştı. İngiltere'nin Avrupa Birliği'nden çıkmasıyla birlikte işte Avrupa'daki şoförlerin artık burada izni olmamasından dolayı çıkmıştı. Ona hemen kısa bir çözüm buldular. İşte tamam o zaman siz hemen başvurun dediler. Ve bu başvuruyu maalesef ki Avrupa dışına açmadılar bildiğim kadarıyla. O yüzden onunla ilgili şu anlık bir gelişme yok. Yani onunla ilgili bizim beklediğimiz, bizi mutlu edecek bir gelişme olmadı.
Sorar.
Vize reddi alıyor musunuz? Bu durumda yapılabilecekler ve süreç nasıl işliyor?
Tabii ki yani zaten hiçbir danışman, hiçbir avukat vize garantisi vermez. Öyle bir garanti veriliyorsa kesinlikle uzak durun. Çünkü Home Office memuru değerlendirecek ve her memurun başvurunun gerçekliğiyle, samimiyetiyle ilgili bir inisiyatifi vardır. Yani şimdi çok düşük bir ihtimal de olsa işçi vizesine baktığı zaman ben bu iş ilişkisini gerçek bulmadım. Yani bu firma sizi gerçekten çalıştırmak istiyor olamaz diyebilir. Ama böyle birisi ne zaman olur? Bilmiyorum. Hani belki firma küçükse olabilir. Hani ya da sizin background'ınız çok iyi değilse olabilir belki. Vize reddi her vize türünde olur. Eğer ki öğrenci vizesi ise ve turist vizesi ise itiraz imkanı yok. Tekrar başvuru yapmanız gerekir. Verdiğiniz harç da yanar. Ancak böyle bir işte işçi vizesi ise oturumsa itiraz etme imkanı var. Başka bir memur değerlendirsin.
Var değil mi? Evet.
Evet, başka bir memur değerlendirsin denir. Ve o memur, hani farklı bir memur değerlendirir, bakar bir hata var mı diye. Ama biz genellikle yani eğer ki gerçekten bir memur hatası yoksa tekrar başvuruyu da tavsiye ediyoruz. Çünkü işçi vizesinde ödediğiniz harcın büyük bir kısmı iade oluyor. Sağlık harcı iade olur. Sadece vize harcı yanar. Tekrar yani işçi vizesinde de hiç şimdiye kadar ret almıyorum. Yalan olmasın. Ankara Anlaşması geliyor hep aklıma. Onun üzerinden anlatıyorum. Hani tekrar başvuru yapılır yani. İtiraz ve tekrar başvuru imkanı var. Ban almadığınız sürece. Ban nedir? Eğer ki yani bu çok önemli. Yalan bir bilgi vermemek gerekiyor başvuru formunda.
Evet.
Şunu çok sık karşılaşılıyor.
Çok önemli.
Bu da genel kültür olsun diye söyleyeyim. Bir turist vizesi başvurusu formu doldururken işte daha önce vize reddi var mı der. Siz unutursunuz. 2 yıl önce başvurmuşsunuzdur İngiltere'ye yine ama ret aldığınızı mesela yazmazsınız. Bu bir ban sebebidir. 10 yıl boyunca Tekrardan başvuru yapmanıza imkân vermez.
Oo.
Yani bu İngiltere için çok önemli. Formda verdiğiniz, şimdi her şeyi söylemek zorunda değilsiniz ama verdiğiniz her bilginin doğru olması lazım. Yani bu oldu mu?
Hilal Hanım, Avrupa'dan red alırsak İngiltere'nin ilgilenir mi bununla?
Buyurun.
Mesela Almanya'dan red aldım, Fransa'dan red aldım, İtalya'dan red aldım.
Evet, formda sorar.
Şimdi ben İngiltere'ye başvururken bunu belirtmek gerekiyor mu? Hani doğru bir...
Kesinlikle gerekiyor. Kesinlikle gerekiyor çünkü formda soruyor. Yani sorulan her şeye doğru cevap vermek lazım. Başvuru formunda başka bir ülkeden ret aldınız mı diye sorar ama şunu söyleyeyim, başka bir ülkeden ret almış olmanız İngiltere için bir ret sebebi değil kesinlikle. Yani başka bir, evet, önemli olan bu.
Önemli olan o.
Yani o yüzden çok rahatlıkla söyleyebilirsiniz. Yani başka bir size sebebini sorar, sebebini yazarsınız. Eksik evraktı veya işte benim başvurum yeterli bulunmadı, hiç problem değil. Bu hiçbir zaman yani İngiltere için bir sebep değil. Ha, ne problemdir? Şunu da sorar size. Başka bir ülkede yasa dışı kaldınız mı? Vizenizin şartlarını işte ihlal ettiniz mi?
Evet.
Bunu sorar. Mesela eğer böyle bir durum varsa evet, bu bir sebeptir. Çünkü bu artık suça girer yani. Ama onun dışında şundan çekinmeyin. Yani ret aldıysanız bunu söyleyebilirsiniz. Hiç problem değil. İngiltere için bile turist vizesinden ret aldım. Başka bir şeyden ret aldım. Şimdi tekrar başvuruyorum. Bu bir problem oluşturmaz yani.